Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli Burdur'da halka seslendi. Konuşmasında Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'a yüklenen Bahçeli, her ülkücüden Ekmeleddin İhsanoğlu için 9 TL bağış yapmasını istedi.
Şimdi Milliyetçi Hareket Partisi 4 Ağustos'tan itibaren seçimlerin daha sağlıklı olabilmesi açısından 4 Ağustos saat 9'da her saat başı 9 TL olmak üzere en maksimum 18'e kadar 9 saat içerisinde ülküdaşlarından 9 lira istemektedir Ekmeleddin İhsanoğlu Bey'in hesabına. Yani bu ülkücünün helal parasıdır. Cep harçlığıdır.
Konuşmasında Ekmeleddin İhsanoğlu'nun aday gösterilme hikayesini de anlatan Bahçeli, yine talihsiz bir dil sürçmesi yaşadı.
Profesör Doktor Ekmeleddin İhsanoğlu'nun adayı üzerinde Profesör Doktor Ekmeleddin İhsanoğlu'nun adayı üzerinde.